Gün ve yeni bir video ile karşıla, karşınızdayım. Bugünkü şeyimizde size Minecraft'a benzeyen on oyun göstereceğim. Evet, on oyun. Evet, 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 evet. Tamam, şimdi buraya şey böyle bir yazıyoruz. Mi Mine der Mine Derk E yazıyoruz. Çıkmadı. Yanlış yazdım galiba. Mine Dursi. Böyle Mine Dursi bir diye bir oyun. Bu değil galiba. Ha. Gördüm şu arkadaşlar. Bakın. Bu. Bu. Bu işte. Bu oyunu yazın. Bakın. Fir, Fireline Merge Merge Defense üç D. Bunu yazın. Oyun çok güzel bir oyun. Ben oynamıştım. Yani çok güzel bir oyun. Şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz. Ee, Mastercraft üç D üç D Game Game yazıyoruz. Ve şu arkadaşlar. Bu. Buna yükleyin. Bakın. Bu. Kötü gibi gözüküyor ama on binden on binden on binden fazla yüklenmiş. yirmi altı megabayt. Yani bunu da yükleyebilirsiniz. Mastercraft üç D Crafting and B. İstediğiniz, seçtiğiniz oyunları indirebilirsiniz ama istediğiniz şey hepsini de indirin. İndirebilirsiniz yani. Hepsini de indirebilirsiniz. İkinci oyunumuz. Adı, adını söylüyorum. Bakın. Şimdi Mastercraft, ben onun, bu oyunun adını biliyorum. Mastercraft iki bin yirmi iki Game Wooden Studio. Öyle bir oyun işte bu. Ben bunu indiriyorum, oynuyorum. Hala güzel bir oyun. Ondan sonra şu arkadaşlar. Bu. Bu en, en sevdiğim oyun. En sevdiğim oyun bu. Bu benim en sevdiğim oyun. Bu çok güzel. Grafikleri çok güzel. Mastercraft Explosion. Ondan sonra şu oyun bakın bu. Bu oyun var. Bu da çok güzel. Bakın. Mastercraft üç D Build Crafting. Bunu indiriyorsunuz. Bir de şu arkadaşlar bakın. Mastercraft üç D iki bin yirmi yazıyorsunuz. Ondan sonra çıkan üç, üçüncüye tıklıyorsunuz. Ve bakın bu. yüz yirmi beş megabayt olan. Bunu yüklüyorsunuz yani. Ondan sonra yüklediğinizde zaten e, güzel bir oyun. Ben çok oynadım. Eskiden çok oynuyordum yani.
Şey yedi sekiz yaşındayken çok oynuyordum. Bir de şu var arkadaşlar. Bir de bu. Expression Craft üç D bu. Bunu ben çok seviyorum. Bu oyun ama bir şey diyeceğim. Kötü bir oyun gibi gözüküyor ama güzel. İçinde güzel yani. Aynı Minecraft üç, işte Minecraft'a çok benziyor. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir oyun. Ondan sonrası bundan başka bir oyun yok yani. Bu da kaçıncı oyunumuz? Altıncı oyunumuz. Evet, altıncı oyunumuz. Cube Crafting Craftler. Şöyle bir oyun işte. Buna Minecraft'a benzemez ama bir de şu var. Mazecraft diye bir oyun. Eğer şey kare kafa kare oynamak istiyorsanız böyle bir oyun var. Bu da güzel bir oyun. Yani hiç kastetmiyor telefonu, bir şey yapmıyor yani. Bir de şu var arkadaşlar. Bir de bu. S-Craft. Bunu herkes biliyor arkadaşlar. Bunu herkes biliyor zaten. Bunu herkes bilir. Bu. S R Craft. Bu. Yani güzel bir oyun. Ben bunu çok beğenerek oynuyorum yani. Şimdi indirelim de <laughs> çok gigabyte. <laughs> Bir de bu var arkadaşlar. Bunu ben çok beğeniyorum. Bakın bu. Aynen Minecraft'a benziyor bakın. Doku paketleri bile ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Minecraft denince ilk akla gelen doku paketi. Bir de bu var. İyi bu da. Bir de şu var. Squid Game Worldcraft bir şey işte. Adını bilmiyorum. Böyle şeyler çıkıveriyor. Bu mod, onu söyleyeyim. Yani oyun değil. Bir de böyle bir oyun var. Buydu. Buradan tıklıyoruz buna. Başka bir oyun yapmamışlar. Bu var. Ondan sonra böyle bir oyun var. Bu bu da Craft. Ve bu da son oyunumuzdu. Evet arkadaşlar, şimdi kapatmam gerekiyor çünkü işim var. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın.